Değerli takipçilerim, selamlar. Evet, bugün anlamlı bir gün. 14 Şubat Sevgililer Günü. Bütün dünyada kutlanan bu Sevgililer Günü'nde güzel bir videoyla karşınızdayız. Evvela tüm gönül dostlarımın, takipçilerimin, bizi izleyen herkesin Sevgililer Günü'nü içtenlikle kutluyorum. Sağlık, mutluluk içinde sevdiklerinizle daha nice nice Sevgililer Günü'nü geçirmenizi temenni ediyorum. Bu arada pastamıza sponsor olan Yörük Fırın'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok kaliteli ürünleriyle her zaman Kuşadalılara hizmet eden bir kurum. Ali Bey'e, oğluna ve personellerine buradan teşekkürlerimi arz ederken yorumlar arasında bizi güldüren, gülümseten güzel bir şey oldu. Karaketi yazıyor. Benim sevgilim yok, ben ne yapacağım? İlgililerin dikkatine diye. Vallahi üzülme, benim de yoktur. Ama bu olmayacak diye bir şey yoktur. Bu kısmet meselesi. İnşallah bir gün sevdiklerimiz karşımıza gelir. Onlarla bu meyanda tanışmış oluruz. Ve omuz omuza, el ele böyle güzel bir şekilde yürümüş oluruz. Evet, pastamızı Sevgililer Günü şerefine kesiyorum. Önce mumları bir üfleyelim. Nice yıllara. Selamlar. Değerli dostlar, 14 Şubat Sevgililer Günü dolayısıyla hazırlamış olduğumuz çekilişe yorumlarınızla, beğenilerinizle, like'larınızla destek oldunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu organizasyonda bizi yalnız bırakmadan destek olup kanalımıza katılım gösterdiğiniz için. Evet, heyecanlı an geldi. Şimdi çekilişimizi yapacağız. İsimleri ekranda zaten şu anda görüyorsunuz. Online Kura diye bir program var. Ona isimleri yükledik. Şimdi düğmeye bastığımızda birinci kişi, asıl kişi çıkacak. Bir tane yedek çıkacak. Ona ulaşmamamız halinde birinci yedek. Ona da ulaşamamamız halinde ikinci yedeği çekmiş olacağız. Evet, bol şans diyoruz ve düğmeye basacağız. Sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bu arada Eylül yardımcım. Eylül şimdi şanssızları okuyacak.
Evet, şu an aşağıda gördüğünüz gibi ilk kazanan Mehmet Çetin.
Mehmet Çetin, tebrik ediyorum sizi. Büyük bir şans. Evet, birinci yedeği açıklıyoruz.
Birinci yedek Ayhan Nehirli.
Birinci yedeğimiz Ayhan Nehirli. Mehmet Çetin'e ulaşmamamız halinde Ayhan Nehirli'ye ulaşıp hediyesini ona göndereceğiz hediyeyi. Evet, ikinci şanslımız, yedeğimiz Ertunç Tercan, ikinci yedeğimizsiniz.
Ertunç Tercan.
Efendim üzülmeyin çıkmadı diye. 15 günde bir bu çekilişlerimiz bundan sonra devam edecek. Ve dolayısıyla diğer çekilişlerde de katılım gösterirseniz inşallah hediye bir gün size de çıkacak. Bu arada bu katılım gösteren, yorum atan arkadaşlarımın, takipçilerimin arasında abone olmayanlar var. Abone olmayan arkadaşlarım bu defalık çekilişe dahil ettim. Lütfen, lütfen abone olalım. Hatta hatta aileden birileri, bu arkadaşımız olabilir, akraba olabilir, yakınımız olabilir. Onları da abone yaparak bu kanalın büyümesini sağlayalım. Hepinize saygılarımı arz ediyorum. Sevgililer gününüz kutlu olsun. Hoşçakalınız.